Evet arkadaşlar, hepiniz yeniden hoş geldiniz yeni bir videoya. Bu sefer de videoyu arabada başlattım. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Sabahtan spor salonuna gideceğiz. Ayrıca size Moskova'daki spor salonlarını da göstereceğim. Ben nasıl girebiliyorum? Zaten kız arkadaşımla ablası, onların abonelikleri var ve her birinin de 3 kez misafir getirme hakları var. Böyle her abonesi olanlara veriyorlar böyle haklardan. Ben de onu kullanıyorum şu anda. Şimdi bakalım gidiyoruz. Orada tabii bir çekim yapabileceğim de meçhul. Çünkü belki çekim yaptırmazlar, hani onu bilmiyoruz. Onu orada soracağız artık, diyeceğiz. İşte Türkiye'den geliyoruz falan, reklamınızı yapacağız.
Like
Kompleks.
Комплекс living
Hı.
where people live.
apartment.
Понял. Ha, Doma.
Дом.
Дом, дом.
Дом. Дома. Дома.
Vay be.
Вот давай в Азбука вкуса зайдем.
It Fitness.
This is gym. Our gym.
Aa. Gym. Bizim gym mi?
А?
Bizim. Really? Ha. Arkadaşlar az önce bizim gym'den geçtik.
Bizim gym.
Bizim gym. Evet arkadaşlar, şöyle arkamda gördüğünüz üzere bir iş merkezine geldik. Burada terlik bakacağız kendime. Çünkü havuza gideceğimiz için, havuza da gireceğimiz için terliğimin olması gerekiyor. O işte eta. <laughs> İlginç bir iş merkezi. Tabi burada bir sürü şey var.
Я там такие видео so
Vay.
Allah.
Tak. <laughs> I am too. O antika. Vay. Tak. Aa, arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi bir tane bardaklık koymuşlar. Hani hem içeceğinizi içip hem de alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Çok iyi ya. Gerçekten çok düşünceliler. Yani ben daha Türkiye'de mesela böyle bir şey görmedim. Arkadaşlar burada şimdi Ziraat Bankası kartı geçiyor mu ona bakacağız. Şimdi burada okutuyoruz.
Мне кажется, она не будет работать.
Okuttuk. Это тоже.
Şimdi bakacağız. Ziraat Bankası geçiyor mu geçmiyor mu?
Банковская. Подожди, давай сейчас по номеру телефона. Че, мамин вводить, ты не помнишь?
Hı. Твой, твой.
Не, нет, мама.
Mama.
Угу, 401.
Hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Direkt tak diye buralarda teknoloji var artık.
Вот это еще читай.
Okey.
Угу.
Bakalım.
Не работает.
Niye? Ne работает?
М-м.
Tak.
Да.
Evet arkadaşlar, olmadı, yapamadık.
Спасибо. Не, поставь, поставь. Что, здесь пройти?
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Burası büyük bir otel ve ilk iki katı sadece gym'e ayrılmış. Yani spor salonuna ayrılmış. Şimdi ben kamerayı kapatacağım çünkü belki kameraya bir şey derler ama içeride açacağım. Önce bir girişi halledelim. İçeride görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada GoPro'ya izin vermediler. Ben de şu an telefonla çekiyorum. Ama telefona bir şey demiyorlar. Sadece GoPro'ya izin vermediler. Ve büyük bir travma atlattım. Şimdi öncelikle şurayı göstereyim size. Sonra travmamı anlatayım. Şimdi burası ikinci kattayız. Alt katta şeyler var. Ağırlıklar falan kaldırılıyor. Şimdi soyunma odasına girdim. Ve bir tane adam çıplak şekilde üstünü değiştiriyor. Daha sonrasında bunu zaten görmenin travmasıyla birlikte normal üstünü değiştirmeye başladım. Bir 5 dakika sonra da başka bir adam geldi. Havluyla birlikte geldi. Yeni duş almıştı. Hani daha bir öncekinin travmasını atlatamadan adam sanki hiçbir şey yokmuş gibi havluyu çıkardı ve çok kötü manzaralara şahit oldum. Neyse ki bir an önce oradan çıktım. Şu anda işte Vlada'yla falan buluştuk. Şu anda ikinci kata geldim. Spora başlayacağız birazdan. Arkadaşlar hızlandıkça da hızlı gidiyor. İlginç bir şey. Bu ne abi? Çiçek. It's like helikopter. Adım Oktar.
Ага.
Şöyle başka bir şeyler de deneyeyim. Bakayım burada yeni bir şey gördüm. Şöyle bakayım. Oo, bu daha güzelmiş. Burada ayrıca mesela gitmek istediğiniz yolu da seçiyorsunuz. Ben burada gitmek istiyorum. Mesela bir yere mi ulaşmak istiyorum yoksa zamanla böyle normal dolaşmak mı istiyorum? Hadi bir yere ulaşalım. Ne kadar kilometre gitmek istiyorum? 8 kilometre. Çok ya 8. 2 kilometre gidelim. Tamam. Kaç evet. Tamam. Burada hızlanabiliyorsunuz. Biz şu an neredeyiz? İnanın bilmiyorum. Uverichivaya. Ne kadar güzel. Burada zorluklar ayarlanıyor. Mesela daha zor çeviriyorsunuz. Aşağıda. No, hot.
No, hot doesn't work.
Tamam, enough. Enough, enough. Stop.
You're standing funny.
Alt katı da bu şekilde spor salonu. İnsanlar çalışıyor tabii, çok fazla çekmemeye özen gösteriyorum. Çünkü milleti de rahatsız etmek istemem. Burada yine gayet güzel bir alanı var aslında. Biraz sıkışık, dar ama çok insan var. Arkadaşlar bu arada ben burada biraz bir sürü şey deniyorum aslında. Tam bir spor olarak gelmedim. Ayrıca burada mesela kaç saniyede kaç set yaptığını da gösteriyor bakın şu an. Görebilirsiniz.
Знаешь, как это мем на качели сидит бабка.
Да.
Evet arkadaşlar, şimdi spor salonundan çıktık. Yukarıya havuza gideceğiz. Şimdi ben soyunma odasına giriyorum ama burayı çekemeyeceğim malum nedenlerden dolayı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet abi, yine aynı manzara vardı başka bir insan tarafından, neyse. Şu anda geldik havuza. Şimdi üstümü çıkartacağım, havuza gireceğim fakat biraz fit değilim. İnşallah çok şey yapmaz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi yüzdük biraz. Burası da şu an Yaklaşık bir 1.40'la başlıyor. 2 metreye kadar gidiyor tam olarak da. Gayet iyi yüzdüğümü düşünüyorum, inanıyorum. Şimdi de hamama gidiyoruz. Banyo dedikleri bu Rusların banyo dediği böyle güzel bir alanı var. Şimdi ona gidiyoruz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, öncelikle burada görmüş olduğunuz üzere sauna var. Bakın. Burada normal sauna var. Çok sıcak. Ve burayı da açamıyorum çünkü içeride insanlar var. Burası da buhar odası. İçerisi aşırı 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 bir buhar var. Hani bir yarım metre ilerisini görmüyorsunuz bile. İçeride bir sürü insan varmış. Ben fark etmeden bağırıyordum. Çok utandım. Şimdi bir de gelin bakalım burada. Böyle ilginç bir sistem var. Şimdi dokunuyoruz. Bakın buradan başladım. Bayağı da soğuk. <laughs> Şimdi buraya geldik. Burada da oh. Ha, burada da böyle su yukarıdan aşağı dökülüyor. Klozet mantığında. Klozet gibi <laughs> çekiyorsunuz, su geliyor. Burası da bayağı sıcak. Şöyle oturuyorsunuz. Buraya dokunarak. Dokunuyoruz. O çok iyi ya. Evet arkadaşlar, şimdi çıktım jacuzzi'den. Ben de gidiyorum, hem üstümü değiştireceğim. Artık bir banyomu yapıp buradan gideceğiz. Arkadaşlar banyomu yaptım. Bakın burada şeyler var mesela pilates odaları, boks salonları, tenis salonları, sonra grup şekilde antrenmanlar. İşte burada meditasyon var, güzellik salonu, dövüş sporları, sonra yüzme havuzu, ilk yardım yeri, hamam, kafe, her şey var abi.
Frankowski.
Şimdi biz havuzdan sonra bizimkiler bayağı bir yoruldu. Hani onlar böyle benim gibi tempoya alışık değiller. Ben şehir şehir gezdiğim için oradan o tempoya alışığım. Hani yorulmuyorum ve tabii yetişme şartları da çok etkiliyor bunda. Artık bende öyle bir özel güç açılmış. Neyse. Onlar yoruldular. Uyuyacağız falan dediler. Tamam dedim, hani sonra da gidebiliriz merkeze. Uyuyun dedim. Ben de o sırada video editledim. İşte Reels'lar falan yaptım. Şimdi de Galatasaray maçı var. Onu izliyorum. Şöyle göstereyim size.
Savunma bir kez daha müdahalede bulundu Tay'dan. Davinson Sanchez. Frankowski.
Frankowski. Frankowski'nin pası. Gabriel Sara. Barış top istedi. Sara. Barış'a. Barış döndü.
Hadi.
Barış.
Aa. İnşallah şampiyon da olacağız bu sene. İnanıyorum. Tabii Fener'le bayağı sıkı bir rekabet dönüyor şu anda. Umarım şampiyon oluruz. Seneyi şampiyonlukla tamamlarız ve 5. yıldızı takarız.
İşte az önce yaptı ortasını.
Hadi bakalım. Sonra...
Ceza sahasına. Arka tarafa gitti.
Aa. Ya arkadaşlar bizim bir taktik yok ya adam akıllı.
Kaleci Alper Yılmaz. Yeniden karşılıyor Barış'ı.
Biz gerçekten bazen şansa kazandığımızı düşünüyorum hani.
Barış kurtardı. Barış'ın ortası. Ceza sahasına doğru.
Bireysel performanslarla.
Victor Osimhen'den önce savunma.
Abi habire orta aç, orta aç. Bak Osimhen taç kullanıyor.
Christopher Kademeli dikkatli olan isim.
Gelsin diyor. Hadi gel. Gelmedi. Bıraktırdılar. Ay Allah'ım işte hızlı yapmıyorlar bak.
Frankowski.
Frankowski.
Burak.
<laughs>
I have a present. <laughs> I have a present for you. Пусть это будет на твое день рождения.
For your birthday.
He.
Пусть it will be on your birthday.
Aa, merak ediyorum.
It was made by myself.
Можно. Vay.
Ха?
It's a lion.
You did this.
Yes.
Ну красиво он это.
Like this.
Yes.
Красиво. Такой черненький, прикольный.
Arkadaşlar çok uyumlu değil mi? <laughs> Galatasaray Životna Lev.
А я знаю.
Adam ya.
Я знаю, я знаю. Вот.
I will always save this in my life.
Не только ты можешь нам подарки делать.
Not just you can give us presents.
No, you are already, you all are doing many things for me. Really, it's so good.
I like you like it.
My lion. I
Сегодня в меню у нас камни, stones.
am exactly.
Такие овечьи, барашкины. Да моя булочка, мой пупсик.
Arkadaşlar, Sasha çok yetenekli bir insan. Mesela kendi şuradaki tabloyu da kendisi yaptı.
Без меня. <laughs>
O tabloyu da kendisi yaptı. Onu yaparken de bana da bunu yapmış. Vallahi çok mutlu oldum. Böyle çok fazla normalde hediye kültürü yok bizde Türkiye'de. В Турции у меня нет, у нас нет подарок culture,
Culture.
not культура.
Культура.
Подарок культура. И это очень важно для меня. Так, спасибо большое.
Какой-то милый. Cutie.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Galatasaray'da 2-0 maçı kazandı. Sasha'nın yanına, Sasha'nın evine geldik. Burada birlikte film izleyeceğiz. Filmimizin adı da 7. Koğuştaki Mucize. Evet, dün ebeveynlerin evlerinde göstermiştim bu filmi. Herkes aşırı beğendi. Onlar da çok beğendi. Şimdi daha az önce annesi arıyordu. Diyordu ki filmin adı ne, filmin adı ne, filmi izleyeceğiz. İşte şu an burada filmi şöyle göstereyim. Şurada böyle güzel bir gece yapıyoruz.
Элис.
Ха-ха-ха. Ну, Серкан.
Подожди, он что, сейчас украдет и не будет никого.
Запрыгивай на меня, Ова! Папа лошадка! Поехали! Вперед!
Evet arkadaşlar, film bitti. Ben ilk kez 6 yıl önce anneannemle birlikte izlemiştim. Zaman da çok hızlı geçiyor. Vallahi sonunu falan da hiç, hiç hatırlamıyordum.
Да это тоже забираем.
Tamamen unutmuştum. Neyse ki mutlu sonla bitti bu ve Aras Bulut İynemli aşırı güzel bir aktör yani, harika bir aktör resmen.
Oyuncu.
Resmen 10 parmağında 10 yetenek var.
Элис.
Şimdi bitti. Şimdi Elvis'i dışarıya götüreceğiz yürüyüşe. Hadi bakalım. Burada Taylor Swift'imiz var. Evet arkadaşlar, bugünü neredeyse üzgün tamamlayacaktık ama son anda bir plot twist bir filmle birlikte güzel tamamlayacağız İnşallah. Çok güzel filmdi ya. Neyse, günü böyle bitirdik. Bugün biraz böyle çok fazla dışarı çıkmadık. Şey yapmadık, hani bir yerlere falan gitmedik. Bir yerleri gösteremedim. Normal havuzu gösterdim işte. Spor salonunu gösterdim. Bugün de böyleydi. Yarın daha önemli bir gün olacak. Şu an bu arada sesim biraz şey, çünkü yorgunum. Özellikle film beni yordu. Yarın daha güzel olacak. Bella ablaya gideceğiz. Yarın Bella ablayı da anlatacağım kim olduğunu, neden önemli olduğunu, niçin onu özellikle gideceğimizi, ki buradan Moskova'dan neredeyse yani bir saatlik uzaklıkta, bize bir, bir buçuk saatlik ama mutlaka gitmemiz gerekiyor. Bunların tüm detaylarını yarın vereceğim.
Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Her gün videolar gelmeye devam edecek. Biraz rötarlı geliyor videolar. Çünkü bildiğiniz üzere VPN'den dolayı videoları paylaşamıyorum her gün. Türkiye'ye 29 Nisan'da geldiğimde paylaşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Seyahatle kalın.